Yozgat'ta indirimleriyle daralan bütçelere nefes aldıran Gimat'ın Kasım ayı indirimi Yozgatlılardan büyük ilgi gördü. Gimat Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Özışık, Çamlık TV ekranlarından tüm Yozgatlılara teşekkür etti. Yozgat GİMAT Grubu Kasım ayında yaptığı muhteşem indirimler sonrası Yozgat halkı rahat bir nefes aldı. Yaptığı muhteşem indirimler ile Yozgat halkını düşünen Gimat Marketler, "Kalbimiz, kazancımız, kabrimiz Yozgat'ta, farkımız burada" sloganına bağlı kaldığını bir kez daha gösterdi.
Teşekkürler Yozgat, teşekkürler Yozgat halkı. 1951'de atadan kurulan ticarethanemiz bugünlerde daha devam ediyor. 1986 gıda sektörüne geçtiğimiz günden beri hep Yozgat yararına, Yozgat'ın olumlu işlerine dün olduğu gibi bugün de yarın da imza atacağız. Biz Yozgat halkının menfaatine her konuda taşın altına elimizi koyacağız. Elimizi koymaya da devam edeceğiz. Kalbimiz, kazancımız, kabrimiz Yozgat'ta, farkımız burada sloganına bağlı kalarak Yozgat dışında hiçbir yatırımımız yok. Her şeyimiz Yozgat'ta, kabrimiz de burada, kazancımız da burada. Biz Yozgat halkının bize gösterdiği ilgiye layık olmaya devam edeceğiz. Gerçek ucuzluk, gerçek kampanya, gerçek hizmet Gimat'ta. Ben Yozgat halkına canı gönülden teşekkür ediyorum. Yozgat halkının bize gösterdiği ilgiye, güvene, hassasiyete layık olmaya devam edeceğiz. Bu bizi duygulandırdı. Bu kampanyalar devam edecektir. Bizi lütfen takip etsinler. Teşekkürler Yozgat, teşekkürler Gimat.
Bir de
Teşekkürler Yozgat halkı.
Gimat'ın indirimleri sadece belli zamanlarda değil, yıl boyu var. Bir de ondan bahsedersek Zafer.
GİMAT'ta indirim bitmez. Insert haftada her gün insert var. Cuma'dan pazara indirimli günlerimiz var. Mutlu saatler Perşembe günü 16-19 arası mutlu saatler var. Şöyle diyelim. Insert'te indirimli ürünlerimiz devamlı var. Sosyal medyada paylaşıyoruz. Perşembe günü 16-19 arası mutlu saatler var. Bir de muhteşem Cuma'dan pazara diye yılda çok çılgın bir kampanyamız var. Biz samimi bir şekilde elimizden gelen imkanları Yozgat halkına yansıtmaya devam ediyoruz. Biz çok mutluyuz. Yozgat halkıyla bütünleşmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ben burada emeğe geçen, Mersin'de arabamızı yükleyen istifçi, gece Direksiyon sallayan şoför kardeşim. Ankara'da gece halde mal alan, sebze alımına bakan kardeşim, satın almadaki kardeşim, depoda gece mal yetiştirmeye uğraşan bütün mesai arkadaşlarıma gösterdikleri özveriden dolayı teşekkür ediyorum. Bu işler kolay değil. Perdenin arkasında çok isimsiz kahramanlar var. Ben onlara teşekkür ediyorum. Bir de tedarikçilerimize ve iş ortaklarımıza teşekkür ediyorum.